Our idea is to make train travel for our customers.
Bizim ülkümüz, müşterilerimiz için tren yolculuğunu olabildiğince kolay hale getirmek.
WESTbahn is the private company competing against state-owned in long-distance train
WESTbahn, Avusturya'da uzun mesafeli tren yolculuğunda devlet işletmesiyle rekabet eden ilk özel tren şirketidir.
We started in December two thousand eleven trains travel Vienna and Salzburg almost every hour.
Aralık iki bin on birde faaliyete geçtik ve şu anda Viyana-Salzburg arasında neredeyse her saat başı hareket eden altı trenimiz var.
Very often when you travel by train, you're in a rush, so
Çoğu zaman trenle yolculuk ederken aceleniz olur. Makine başında ya da gişede bilet satın almak için ekstra zaman harcamak istemezsiniz.
time in line We have
Bizim tren içinde bilet satışı yapan yüz yirmi personelimiz mevcut. Bunların hepsinde Zebra mobil yazıcı var.
For us, it's very important that the selling process is quick it's reliable.
Bizim için satış işleminin hızlı ve güvenilir olması çok önemli. Birkaç farklı çözüm deneyip kablosuz ağ W LAN sisteminin çok iyi çalıştığını ve bu teknolojiyi destekleyen cihazlara ihtiyacımız olduğunu gördük.
We looked at several solutions, and what we found is that a wireless LAN system works very well and that we needed the equipment to support that.
İşte bu çözüme iPod ve Zebra Q L iki yüz yirmi Plus mobil yazıcıyla kavuştuk.
And, uh, with the iPod and Zebra printer, we have that solution.
The ticketing system is very practical.
Mobil bilet sistemi çok rahat.
We have all the time with us, the handheld free.
Mobil yazıcıyı sürekli üzerimizde taşıyoruz ve ellerimiz serbest kalıyor.
If each passenger have the possibility that they have already online tickets, scan them, uh, can buy it right in front of us, cash or credit card.
Yolcu bileti önceden online satın almışsa onu sadece taramak yetiyor. Ya da bileti doğrudan bizden nakit ya da kredi kartıyla ödeyerek de satın alabiliyorlar.
The Zebra printer
Zebra yazıcı bileti hızlı ve net bir şekilde yazdırıyor. Dolayısıyla her zaman okunaklı oluyor.
Another very good point not heavy, for
Bir başka iyi tarafı ise ağır olmayıp personelimiz tarafından kullanımının kolay olması ve kesintisiz günlerce çalışması.
it works every day.
Artık müşterilerimizin yüzde sekseni trene önceden bilet almaksızın biniyor.
Ticket.
Eskiden biletlerini önceden satın alırlardı.
The customers buy it before, but now they, they know that it works and they like
Fakat artık bu sistemin işlediğini biliyorlar ve bundan çok memnunlar.
I'm every day with the passengers on the train.
Ben her gün trende yolcularla birlikteyim.
They are changing every day, so I see every day new faces.
İnsanlar sürekli değişiyor ve sürekli yeni yüzler görüyorum.
They enjoy to get on the train, sit down, relax, and don't have to take care about the ticket because they get it right here on the train.
Trene atlayıp koltuğa oturarak rahatlarına bakıp bilet endişesi taşımamanın keyfini yaşıyorlar. Çünkü bileti tren içerisinde satın alabiliyorlar.
Yeah, our relationship with Zebra is very well.
Zebra ile ilişkilerimiz gerçekten çok iyi. Bu sistemi uygulamaya koymamızda bize çok yardımcı olmanın yanı sıra iyi bir operasyonel destek sağladılar.
Helped us a lot
Bu sistemin trenlerimizde çok iyi çalıştığını gördükten sonra artık WestBus firmamızda da kullanıyoruz.
After we saw that it works very well on the train, we now use it also when we have new trains.
Yeni trenlerimiz olduğunda yine bu sistemi kullanacağız çünkü bundan çok memnunuz ve müşterilerimiz de onu çok seviyorlar.